Herkese merhaba. Bugün Yaramaz Sırma ve Ayıcıklar hikayesini birlikte okuyalım. Büyük, güzel ormanın içindeki küçük bir kulübede iyi kalpli bir ayı ailesi yaşarmış. En büyük olan baba ayıcık, ortanca olan anne ayıcık ve en küçücük olansa bebek ayıcıkmış. Günlerden bir gün yemek vakti hep birlikte sofranın başına geçmişler. Anne ayıcık herkesin tabağına pilav koymuş. Ama yemek çok sıcakmış. Baba ayıcık yemek soğuyana kadar yürüyüşe çıkalım demiş. Bu sırada ormanda yürüyüşe çıkan yaramaz Sırma kulübeyi görmüş. Kulübenin camından içeri bakmış. Evde kimsenin olmadığını görünce kapıyı açıp içeri dalmış. Pilav tabaklarını görmüş. Bütün tabaklardaki pilavların tadına bakmış. İlk ikisi çok sıcak gelmiş. Küçük tabaktaki tam bana göre demiş ve hepsini yemiş. Yaramaz Sırma'nın uykusu gelmiş. Gidip baba ayıcığın sandalyesine oturmuş. Bu çok sert demiş. Daha sonra anne ayıcığın koltuğunu denemiş. Bu çok yumuşak demiş. Bebek ayıcığın sandalyesine oturmuş. Bu tam bana göre demiş ve uykuya dalmış. Bir çatırdama olmuş. Sandalye kırılmış ve yaramaz Sırma yere düşmüş. Sırma yatak odasına gitmiş. Baba ayıcığın yatağına yatmış. Bu çok yüksek demiş. Anne ayıcığın yatağına denemiş. Bu çok alçak demiş. Bebek ayıcığın yatağına yatmış. Bu tam bana göre demiş ve hemen uykuya dalmış. Üç ayıcığın kulübeye döndüğünü duymamış. Ayıcıklar yemeklerinin başına oturmuşlar. Baba ayıcık biri benim pilavımın tadına bakmış demiş. Anne ayıcık biri benim pilavımın tadına bakmış demiş. Bebek ayıcık kendi kasesine bakmış. Benim pilavımı kim yedi? Hem de hepsini yemişler demiş ve hıçkırarak ağlamaya başlamış. Baba ayıcık içeride birisi olmalı demiş. Etrafa bakınca sandalyesini görmüş. Biri benim sandalyeme oturmuş demiş. Anne ayıcık koltuğuna bakmış. Biri benim koltuğuma oturmuş demiş. Bebek ayıcık biri benim sandalyeme oturmuş. Üstelik onu kırmış demiş.
Ayıcık ailesi yatak odasına geçmiş. Baba ayıcık, "Biri benim yatağıma yatmış," demiş. Hemen peşinden anne ayıcık da "Biri benim yatağıma da yatmış," demiş. Bebek ayıcık kendi yatağına bakmış. "Benim yatağımda biri uyuyor," demiş. Yaramaz Sırma uyanıp karşısında ayıcıkları görünce çok şaşırmış. Yaramaz Sırma yataktan fırlamış. Camdan atlamış ve koşarak evine gitmiş. Ayıcık ailesi bir daha onu hiç görmemiş. Masal da burada bitmiş. Güle güle.